Cumhuriyet, çağdaş uygarlık hedefiyle kurulan, bilimi ve aklı egemen kılan bir yönetim anlayışıdır. Kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılını büyük coşkuyla kutluyor, Cumhuriyetimizi kuran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Akif Kemal Akay, Seyhan Belediye Başkanı.
Günaydın sevgili Radyo Toros takipçileri. Bugün günlerden çarşamba, haftanın yeni günüyle yine karşınızdayız. Toros'un gündemi pro- Toros'un gündemi programımıza hoş geldiniz. Ben İlkay Topatan ve yanımda Hamza Güngör yer alıyor. Hoş geldiniz Hamza Bey.
Hoş bulduk İlkay Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün Toros Gazetesi'nin birinci sayfasını ve spor sayfalarını sizlere aktaracağız. İlk haberimiz, Kutlu, Başkan Akay verdiği her sözünü yerine getiriyor diyor. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay beraberinde Başkan Yardımcısı Önder Kaypak ile Sümer Mahallesi Muhtarı Mehmet Kutlu'yu ziyaret etti. Ziyaret sırasında muhtarların istek ve taleplerine önem verdiklerini belirten Başkan Akay, Sümer Mahallesi'ne en kısa zamanda kreş yapılacağı sözünü de verdi.
Evet İlkay Hanım, Sümer Mahallesi'nin çalışkan muhtarı Mehmet Kutlu ile Seyhan Belediyesi'nin çalışkan belediye başkanı Akif Kemal Akay bir araya gelmiş. Tabii ki başkanımız her konuda sözünün eridir.
Sümer Mahallesi'ne de en kısa zamanda kreş yapılacağını sözünü vermiş. Umarım en kısa sürede yapılır ve Sümer Mahallesi'nin faydasına olacak bir proje diyorum.
Evet. Şimdi kısa bir hatırlatma yapalım. Saat on birde Yılmaz Türk'le Yerel Gündem programı yer alacak Radyo Toros YouTube kanalında ve Facebook sayfasında. Ee, bu haftaki konu ise Fatih Mehmet Kocaispir olacak. Kendisi Yüreğir Belediye Başkanı. Moderatörlüğünü İnci Yılmaz Türk yapıyor. Radyo Toros'u takipte kalın. Profesör Doktor Demir'den Vali Elban'a ziyaret. Bir dizi ziyaret ve temaslarda bulunmak üzere ilimize gelen Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir Adana Valiliğini ziyaret etti. Valilik girişinde Vali Süleyman Elban tarafından karşılanan Savunma Sanayi Başkanı Demir ilk olarak Valilik Şeref Defterini imzaladı. Daha sonra valilik makamında Vali Elban ile bir süre görüştü. Vali Elban, nazik ziyaretlerinden dolayı Savunma Sanayi Başkanı Demir'e teşekkür etti.
Evet, kentimize önemli bir isim gelmiştir. Valimiz de en güzel karşılamıştır. Bu ziyaretinden dolayı Sayın Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Er'e teşekkür ediyoruz.
Evet. Bulut, döviz kuru ilacı vurdu. C H P Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, eczanelerdeki ilaç yokluğunu meclis gündemine taşıdı. T B M M Başkanlığı'na Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yanıtlaması istemiyle yazılı soru önergesi veren Bulut, enflasyona rağmen Merkez Bankası'nın politika faizini düşürmesi, siyasi istikrarsızlık ve ekonomik krizin piyasadaki döviz kuru ile bir avro için dört nokta beş yüz yetmiş sekiz liraya sabitlenen ilaç döviz kuru arasındaki makasın büyümesine yol açtığını kaydetti.
Evet, İlkay Hanım kendisi de bir eczacı olduğu için eczanelerin bir önemli bir sorununu gündeme taşımış, hükümeti uyarmış. Umarım bu açıklamaları ilerleyen günlerde gerçeğe dönüşür ve vatandaşın ilaç bulamaması sıkıntı tabi. Eczacı, kendi de eczacı olduğu için Sayın Bulut önemli bir konuyu gündeme taşımış diyorum.
Evet. Yenişehir Gazetesi'nden Hizmet Adamları Ödül Töreni. Yenişehir Gazetesi'nin düzenlediği beşinci kuruluş yılı münasebetiyle Adana'nın son dönemlerde hizmet kuruluşları arasında yer alan ve son dönemde başarılı çalışmalarıyla öne çıkan isimlere ödüllerin verileceği Hizmet Adamları Ödül Töreni Bir Biçer Restoran Yazlık Salonu'nda gerçekleştirilecek. Adanalı hizmet adamlarını teşvik ederek başarılı çalışmalarının devamını sağlamak adına ödül töreni düzenlediklerini söyleyen Yenişehir Gazetesi imtiyaz sahibi Mustafa Ucum, il ve kent yöneticileri başta olmak üzere çok sayıda davetlinin ödül alacağını belirtti.
Evet, İlkay Hanım, Mustafa abimiz kentimizin en eski gazetecilerindendir. Böyle hizmet adamları ödül törenine herkesin gereken ilgiyi, duyarlılığı göstermesini bekliyorum ve güzel bir gece olacağını umut ediyorum.
Evet.
Oranlı'nın kitap imza gününe yoğun ilgi. Konya basınında uzun süre emek verdikten sonra çalışmalarına Mersin sonrasında Adana Basın İlan Kurumu Şube Müdürlüğü görevleriyle sürdüren gazeteci Çetin Oranlı, Konya Kitap Günleri kapsamında düzenlenen imza günü etkinliklerinde okuyucuları ve dostları ile buluştu.
Evet, Adana Basın İlan Kurumu çalışkan ve başarılı bir isim Çetin Oranlı. Kitap da yazması ve kitap gününe yoğun bir ilginin olması bizleri mutlu etti. Bundan sonraki hayatında Çetin Oranlı abimize başarılar diliyor.
Evet. Tatarlı Höyük'te dört bin yıllık çöp çukurunu, çukuru bulundu. Neolitik dönemden erken Roma'ya kadar kesintisiz yerleşim yeri olarak kullanılan Tatarlı Höyük'te bu sezonki kazılarda dört bin yıl öncesine ait çöp çukuru gün yüzüne çıkarıldı.
Evet, Tatarlı Höyük dört bin yıllık geleneği var. Bu çalışmalarda emeğe geçen herkesi kutluyoruz.
Evet. Karalar söz konusu Adana'ysa gerisi teferruat diyor. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Adana Sanayi Odası'nda düzenlenen Adana ile Ekonomi İstişare Toplantısı'nda sanayiciler ve meslek komiteleri temsilcileriyle bir araya geldi. Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç, Adana Sanayi Odası Meclis Başkanı İsrafil Uçurum, Adana Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri ve Genel Sekreter Yardımcılarının da katıldığı toplantıda söz alan Başkan Zeydan Karalar, imkanlar doğrultusunda ne gerekiyorsa yapmaya her zaman hazır olduklarını belirtti.
Evet, Adana için bir araya gelmişler. Güzel bir toplantı olmuş. Hem Sanayi Odası Başkanımız Zeki Sayın Zeki Kıvanç hem de belediye başkanımızın böyle toplantılara devam etmesini bekliyoruz. Söz konusu Adana ise biz de bu her zaman böyle güzel etkinliklerin yanındayız. Umarım devam eder diyorum.
Evet, şimdi spor sayfası. Yeni Beygücü'nden Koca İspir'e forma jesti. Adana Süper Amatör Küme takımlarından Yeni Beygücü Kulüp Yönetimi Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir'i ziyaret ederek ismi yazılı sarı kırmızılı forma armağan ettiler.
Evet İlkay Hanım, Yüreğir Belediye Başkanımız sporun ve sporcunun yanında olmaya devam ediyor. Başka bir ilçenin takımı olmasına rağmen makamında ağırlaması ve onlara en güzel şekilde ağırlaması bizleri mutlu etmiştir. Yüreğir Belediye Başkanımızı kutluyoruz. Kentimizin amatör spor kulüp, örnek amatör spor kulüplerinden Yeni Bir Gücü Kulüp Başkanı Ömer Yıldırım ve yöneticilerinin de böyle forma jestinde bulunması güzel ve takdire şayan bir olay diyorum.
Evet. Seyhan Belediyespor'da çifte sevinç. Seyhan Belediyespor Kulübü kadın ve erkek voleybol takımları geçtiğimiz hafta sonunu galibiyet ile kapatarak moral buldu. Kadınlar Merinos'a şans tanımadı. Kadınlar Voleybol ikinci Liginde mücadele eden Seyhan Belediyespor Kadın Voleybol takımı pazar günü Menderes Spor Salonu'nda konuk ettiği Merinos Gençlik Spor'u iyi bir oyun sonrası üç sıfır yenme başarısı gösterdi.
Evet, hem erkek hem bayan voleybolcuların galip gelmesi Güzel bir olay. Kulüp başkanı Levent Ünal da süper, sürekli sporcuların yanında oluyor. Bu, bu tablo güzel bir tablo diyoruz. Yani Seyhan Belediyespor istikrarlı çizgide ilerliyor.
Evet. Baklalı Spor kurban kesti. Süper amatör küme takımlarından Baklalı Spor Futbol Kulübü bu hafta başlayacak olan yeni sezon öncesinde kendi tesislerinde kurban kesti.
Evet, Baklalı Spor Adana Amatör Süper Ligi'nde başarılı olmak için mücadele ediyor. Yeni sezonda bir araya gelmişler. Güzel bir etkinlik olmuş. Kulüp Başkanı Murat Mez, antrenör Ümit Palaz ve sporcularına yeni sezonda başarılar diliyorum.
Toroslar iyi yolda. Birinci amatör küme ekiplerinden Adana Toroslar Gençlik Spor lig öncesi yaptığı hazırlık maçları ile gücüne gücünü görüyor. İyi bir yolda ilerleyen ekip hazırlık maçında Karataş Stadında Karataş Belediyespor'u altı dört yendi.
Evet İlkay Hanım, bu Toroslar örnek bir amatör spor kulübü. Kendi çapında başarılı olmayı bekliyor. Yeni sezon öncesi hem antrenmanlar hem de hazırlık maçlarıyla hafta sonuna en iyi şekilde hazırlanıyor.
Evet. Akkapı Spor'da Alper Kul dönemi. Süper amatör kümede mücadele eden Turuncu Mavililerde sportif direktör Aycan Gizir, amatör takım sorumlusu Alper Kul olurken altyapıda ise Razık Uzunağaç görev yapacak.
Evet, Alper başarılı bir futbolcuydu. Futbolcunun ardından antrenörlüğe başladı. Geçmiş yıllarda Güneşli Spor'u çalıştırdı. Yeni sezonda da tüm enerjisini Akkapı Spor için harcayacak. Ben genç antrenör kardeşimize yolu açık olsun diyorum.
Evet. Şimşek umut dolu. Süper Lig'de mücadele eden Adana Demirspor, Perşembe ve Pazar günleri oynayacağı müsabakalar öncesi umut dolu. Mavi lacivertli ekip öncelikle Ziraat Türkiye Kupası ve ardından lig maçına motive olacak. Türkiye Ziraat Kupası üçüncü tur karşılaşmasında Perşembe günü saat yirmi kırk beşte Niğde Anadolu Futbol Kulübü ile Yeni Adana Stadında ağırlayacak olan Adana Demirspor, Pazartesi günü de ligin on birinci haftasında deplasmanda saat sekizde Medipol Başakşehir Futbol Kulübü ile zorlu bir müsabaka oynayacak.
Evet, Adana Demirspor'umuz bu hafta önemli maçlar oynayacak. Adana Demirspor'umuza tüm gönülden başarılar diliyorum.
Evet. Başkan Sancak'tan Almari'ye forma. Adana Demirspor Kulüp Başkanı Murat Sancak, Dijitürk Spor içeriklerinden sorumlu Grup Başkanı Reşat Almari'ye forma jestinde bulundu.
Evet, Adana Demirspor Kulübü Başkanı yakışanı yapmış. Hani örnek bir davranışından dolayı başkanımızı kutluyoruz.
Evet. Seyhan'dan dijital bağımlılığa karşı e-spor. Üreten belediyecilik anlayışıyla ilkeleri, ilkleri yaşama geçiren Seyhan Belediyesi gençlerde yaygın olarak görülen dijital bağımlılığa karşı e-spor faaliyetlerini yaşama geçirdi.
Evet İlkay Hanım, bu güzel bir proje çünkü gençlerimiz yirmi dört saatin neresinden baksanız on saatini sosyal medyada işte geçiriyor. Seyhan Belediyesi Başkanı önemli bir projeye imza atmıştır. Seyhan'da dijital bağımlılığa karşı e-sporu bizler de destekliyoruz.
Evet. Vefa Spor durmuyor. Amatör Süper Lig ekiplerimizden Vefa Spor yeni sezon öncesi durmuyor. Kulüp Başkanı Cengiz Kaskat, teknik kadrolarının takımlarını yeni sezona en iyi şekilde hazırladıklarını ve başarılı olmayı amaçladıklarını belirtti.
Evet İlkay Hanım, Vefa Spor, buradan şunu vurgulamak istiyorum. Kulüp Başkanı Cengiz Kaskat A takımlarını Ertuğrul Gazi Spor Kompleksi Fitness Salonu'nda ağırladığı için Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Koca İspir'e teşekkür etmiştir. Vefa Spor'a da başarılar dilerim yeni sezonda.
Evet. Helal olsun sizlere. Adana Gençlik ve Spor İl Müdürü Muzaffer Çintimar, Ispart- Isparta'da bölge üçüncüsü olan masa tenisçileri kutladı ve helal olsun sizlere dedi.
Evet, masa tenisi sporu kentimizde yaygınlaşıyor. İl Spor Müdürümüz tüm branşlara olduğu gibi masa tenisine de destek veriyor. Başarılı olan sporcularımızı canı gönülden kutluyoruz.
Evet. Mehmet Öner Pozantı'dan ayrıldı. Bölgesel amatör lig ekiplerimizden Pozantı Belediyespor'da ayrılık yaşandı. Yeşil Beyazlı ekibin tecrübeli futbolcusu Mehmet Öner, üç yıldır formasını giydiği Yeşil Beyazlı ekipten kendi isteğiyle ayrıldığını ifade ederek bundan sonraki süreçte Pozantı Belediyespor'a başarı dileğinde bulundu.
Evet, Mehmet kardeşimiz başarılı bir futbolcu. Pozantı Spor'la ayrılmıştır. Umarım önümüzdeki günlerle yeni takımında anlaşır ve Adana ve Türk futboluna uzun yıllar hizmet etmesini bekliyoruz.
Evet. Keskin'den Çebi'ye ziyaret. Kentimizin sevilen iş insanlarından Beşiktaş Kongre üyesi Recai Keskin, Galatasaray maçını dostlarıyla izleyip Beşiktaş Kulüp Başkanı Ahmet Nuri Çebi'yi ziyaret etti. iki birlik galibiyet sonrası çok mutlu olan Keskin, çok sevdiğim Beşiktaş'ın lig sonunda şampiyonluğa ulaşacağına inanıyorum dedi.
Evet, Recai Bey kentimizin yetiştirdiği genç ve üretken bir iş adamıdır. Hani beyaz eşyada, narenciyede ve şimdi de inşaat sektörüne atılmıştır. Çok sevdiği Beşiktaş'a İstanbul'a giderek Galatasaray maçında yalnız bırakmamıştır. Maçtan sonra elde edilen galibiyeti de dostlarıyla birlikte kutlamıştır. Recai Bey'e bundan sonraki iş hayatında başarılar diliyoruz.
Evet. Sevgili Radyo Toros takipçileri, bugünkü Toros'un Gündemi programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.